Eğer kişilik sonradan değişmeyecekse, eğer davranış stillerimiz sonradan değişmeyecekse ve bütün bunlar doğuştan gelmişse bu defa semavi dinlerin gelişinin bir anlamı kalmaz. Peygamberlerin gelişinin bir anlamı kalmaz. Bilge insanların varlığının bir anlamı kalmaz. Eğitimin bir anlamı kalmaz. Nasihatlerin bir anlamı kalmaz. Bunlar tamamen anlamlarını yitirmiş olacaklar. Çünkü ben doğuşta neysem oyum. Yani 7'inde neyse 70'inde o olacaksa o zaman bu eğitimin etkisini inkar etmek gerekiyor. Halbuki uzmanlar diyorlar ki, demin ifade ettim ben onu, kişinin kişiliğindeki genetik aktarım, yani bizim kodlarımıza, kaderimize yazılan kişilik oranımız %20. %80'i tamamen sonradan şekillenmeye başlıyor. Kısacası şöyle bir örnek verebiliriz Hakan Bey. Bir bina düşünün. Bir binanın kolonları var, kirişleri var, binanın iskeleti var. Bu iskelet kişinin kişiliğini oluşturan genetik yapı. %20 kadar teşkil eder bir binanın. Ama bina sadece kolonlardan ve kirişlerden ibaret değildir. Bunun boyası var, badanası var, tesisatı var, elektriği var, kapısı var, penceresi var, duvarı var. Bütün bunlar değişebiliyor mu? Değişebilir. Biz sonradan yapılmış bir bina, tamamlanmış bir binanın duvarlarını değiştirebilir miyiz?
Evet.
Penceresini değiştirebilir miyiz? Kapısını değiştirebilir miyiz? Tesisatını değiştirebilir miyiz? Kaloriferi yoksa taşıyabilir miyiz? Koyabilir miyiz? Koyabiliriz. Ama kolonlarına dokunamayız. Kolonlar temeldir, esastır. Bunlar yaratılıştan gelmedir. Bunlar genetiktir, doğuştan gelmedir. Bunları değiştiremiyoruz. Ama eğitimle diğer %80'lik oranını değiştirebiliriz.